Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Frosinone ile Fiorentina karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Frosinone ile başlayalım. sekiz puanla sekizinci sırada yer alan Frosinone son maçında Salernitana ile bir bir berabere kalmıştı. Fiorentina ise on puanla beşinci sırada yer alıyor. Son dört lig maçını da kaybetmeyen Fiorentina son maçında deplasmanda Udinese'yi iki bir mağlup etmişti. Bu karşılaşmada ise zorlu bir maç olmasını bekliyorum. dört maçtır yenilmeyen Fiorentina yine puan çıkarır. X iki C S bir nokta on üç on dokuz otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.